Evet, orman yangınlarıyla ilgili iki bin yirmi yılında
Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, Bolu ve Düzce bölgesinde altı yüz otuz bin hektar orman alanı olduğunu, toplam on üç yangın gözetleme kulesiyle buraların yedi gün yirmi dört saat kontrol edildiğini söyledi. Geçtiğimiz yıl altmış sekiz orman yangını çıktığına, iki yüz dört hektarlık alanın da yandığına dikkat çeken Bıyıklı, ormanlık alana giden insanları yangın konusunda uyardı.
altmış sekiz adet orman yangınımız çıktı. Bu altmış sekiz orman yangınında iki yüz dört hektar alanımızı kaybettik. Tabii iki bin yirmi bir yılında da iklim şartlarının şu andaki göstergelere göre sıcak ve kurak geçeceği görülüyor. Bundan dolayı orman yangınları arasında biz her türlü tedbirlerimizi aldık. E, arazi çalışmalarımızı arkadaşlarımız tamamladılar ve şu anda eğitimlerimiz bitti e, ve vatandaşlarımızı bu havaların ısınmasıyla birlikte ormana çıktıklarında dikkatli olmalarını uyarıyoruz, e, tavsiye ediyoruz. Özellikle e, doğaya giden doğasever arkadaşlarımızın e, ayrılan mesire ve piknik yerlerine gitmelerini tavsiye ediyoruz ve kontrolü zor olan e, açık alanlarda, orman alanlarında bulunmaları gerçekten e, bizler açısından, çevremiz açısından ciddi riskler oluşturuyor. E, insanımız farkında olmadan, yanacağını düşünmeden hava sıcaklığının yüksek ve nemi düşük olduğu dönemlerde ciddi kayıplarla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden e, insanlarımızın ateş yakma konusunda biraz daha duyarlı olmalarını e, arzu ediyoruz.
Ormana yakın bahçelerin temizlenmesinin önemine de vurgu yapan Şaban Bıyıklı, yüz on iki acil çağrı merkezini arasınlar, mutlaka sorup danışsınlar dedi.
Şimdi mutlaka bahçe temizliği bir zorunluluktur, yapılacaktır. Fakat e, bu bahçe temizliğinden e, yapıldıktan sonra çıkan ürünlerin rastgele her gün yakılmaması gerekiyor. Yanacağı günü iyi gözlenmesi lazım. Yağmurlu, nemli havalarda yakılırsa, kontrollü bir şekilde yakılırsa aslında sıkıntı ve risk oluşmaz. E, bu durumlarda vatandaşlarımız böyle bir bahçe temizliği yapacaksa mutlaka en yakın Orman İşletme Müdürlüğü'ne bilgi versinler. Alo yüz on iki acil çağrı merkezine arasınlar ve böyle bir işlem yapacağını mutlaka sorup danışsınlar ve bu bilgiden sonra yönlendirmeler üzerinden bu işlemi yaparlarsa daha iyi olur.